ABD Federal İletişim Komisyonu Çin'deki 3 büyük telekomünikasyon şirketinden biri olan China Telecom'un biriminin ABD'de faaliyet iznini iptal etti. Amerikan CNN televizyonu NBA yıldızı olarak tanıttığı Enes Kanter'le yaptığı bir mülakatı yayınladı. Mülakatta Kanter, Çin'e yönelik Uygur Türklerine yaptığı zulümler nedeniyle yaptığı eleştirileri artırarak Çin'de üretim yapan ayakkabı firması Nike'a bu adaletsizliklere karşı mücadele etmesi çağrısında bulundu. Kanter, Nike'ın Çin'e karşı konuşmaktan korktuğunu ve Pekin'in Uygurlara yönelik muamelesini protesto etmek için modern zaman köleliği sloganlarının yazılı olduğu ayakkabılarla maçlara çıktığını belirtti. Çin, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Tayvan'ın Birleşmiş Milletler'e katılımı için çağrıda bulunmasına sert tepki göstererek Tayvan'ın Çin'in bir parçası olduğunu hatırlattı. Pekin yönetiminin Tayvan İşleri Dairesi sözcüsü, Birleşmiş Milletler egemen devletlerden oluşan bir uluslararası örgüttür. Tayvan ise Çin'in bir parçasıdır ifadelerini kullandı. Çin'de emlak devi Evergrande'ın iflasa sürüklenmesiyle başlayan endişe diğer sektörlere yayılıyor. Ekonomik sıkıntılar şimdi de Çin Futbol Ligi'nde etkisini sürdürüyor. Ligin önde gelen takımlarından Huawei, ana sponsoru emlak devinin sponsorluktan çekilmesiyle ekonomik zorluklarla karşı karşıya kaldı. Futbol kulübü faaliyetlerini yeni bir yatırımcı bulana kadar durdurduğunu açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la Güney Kore Dışişleri Bakanı başkent Moskova'daki görüşmelerinin ardından basın toplantısı düzenledi. Lavrov, ABD'nin Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması'nın yasakladığı füze sistemlerini Asya Pasifik bölgesine konuşlandırma girişimlerinden endişe duyulduğunu dile getirdi. Yunanistan'ın başkenti Atina'da resmi temaslarda bulunan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Avrupa ile bağlantı kurmayı istediklerini söyledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'la yaptığı görüşmenin ardından ortak basın toplantısında konuşan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Çinli COSCO Group Limited firmasının Piraeus Limanı'na yaptığı yatırımının Avrupa ile kurulan bağ için sembolik bir adım olduğunu savundu. Mısır Hava Yolu Şirketi tarafından yapılan açıklamada Moskova'ya gitmekte olan bir yolcu uçağının yolcu koltuklarından birinde bulunan tehdit mektubu nedeniyle Kahire Havalimanı'na dönüş yaptığı bildirildi. Yolcu uçağı tehdit bilgisinin yanlış olduğunu ve herhangi bir güvenlik tehdidi bulunmadığını teyit ettikten sonra Kahire Uluslararası Havalimanı'ndan tekrar havalandı.